Geçtiğimiz pazar günü evinde oynadığı maçta Soma Spor'u Bedirhan Yıldız'ın golüyle 1-0 mağlup eden Belediye Derince Spor, yarın deplasmanda oynayacağı Diyarbakırspor maçı hazırlıklarını tamamlayarak maç için Diyarbakır'a gitti. Hafta boyunca teknik direktör Nuri Çolak yönetiminde büyük bir moral ile çalışan Sarı Lacivertlilerin hedefi Diyarbakırspor maçını kazanıp Diyarbakır'dan galibiyetle dönmek. Belediye Derince Spor Teknik Direktörü Nuri Çolak, Diyarbakırspor maçına çok iyi hazırlandık. Takım olarak moral motivasyonumuz üst seviyede. Hedefimiz Diyarbakırspor maçını kazanıp takım içindeki bu güzel havayı sürdürmek dedi. Yarın Diyarbakır Seyrantepe İkinoğlu sahada saat 14'te oynanacak olan Diyarbakırspor Belediye Derince Spor maçında Karabük Bölgesi Klasman Hakemi Taner Tuncer düdük çalacak.